Evet, İngiltere'de yavaş yavaş ev almak biraz zorlaşacak. Bu yeni uygulama, yeni rental agreement'larla beraber. Ev almak neden zorlaşacak? Şimdi yani şunu konuşalım. Benim bir evim var, satmak istiyorum ve kirada şu anda. Çıkarabilmek hiç kolay olmayacak. Büyük ihtimalle de şimdi evi satarken kiracısıyla satmak zorunda kalacağım. Yani kiralayan bir insan yaklaşık altı yıldan önce çıkarabilme şansınız olmayacak gibi bir şeyler var ortada. Bir şeyler ee, ne denir? Ee, zor olacak. Şimdi düşünün, siz ev almak istiyorsunuz. Evin içinde kiracı var. Eğer kiracı çıkmam derse o evi nasıl alacaksınız? Kiralamak amaçlı almıyorsunuz. Oturma amaçlı alacaksınız ama içinde kiracı var. Kiracıyı çıkarmak çok büyük sorun olacak yeni uygulamada. Bu Labour Party'nin yapmış olduğu bayağı kötü bir um, planlama oldu. Çünkü yani kiracıyla beraber almaya kalkarsa mortgage şirketleri biz size buy to let değil buy to let vermedik diyecekler. Nasıl çıkacaksınız bu işin içinden? O kadar büyük bir yanlış yaptılar ki e, bu işin altından çıkamayacağız önümüzdeki sene eğer yasada bir değişiklik acilen yapmazlarsa. Allah kolaylık versin. Yani yani ilk evini alacaklar için de çok zor. İçinde kiracısı, ev sahibi de çıkartmak istiyorsa birisini. Düşünsenize, yani ben evimi satmak istiyorum, çıkın dedim adamlara. Bir şekilde bir şekilde çıktılar. Tamam, çıkmadan önce ilan koysanız bile adam göstermeyebiliyor evi. Çıktıktan sonra göstermeye başladınız. İngiltere'de bir evin satış işlemi ortalama dört ile altı ay arasında. Abi düşünür müsünüz şimdi dört ile altı ay, yani mortgage'i siz ödeyeceksiniz. Yani bin liradan deseniz altı ay sürse altı bin lira daha bir masrafınız var. Abi bunun neresi adalet? Abi, İngiltere'de görebileceği en kötü hükümeti gördük ya. Herhalde umarım bundan daha kötüsü karşınıza çıkmaz. Yani her açıdan, mali açıdan, ekonomik açıdan, sosyal açılardan görebileceğimiz en kötü, gördüğümüz en kötü şeyi görüyoruz. Hükümeti görüyoruz. Böyle saçma yasa çıkarılamaz ya. Yani birisini nasıl halledeceğiz onu ben merak ediyorum. Yani biri evini satmak isterse ya da birisi ev almak isterse ve içinde kiracı varsa nasıl çıkacaklar bu işin içinden? Önümüzdeki Nisan'dan itibaren gerçekten ama gerçekten çok merak ediyorum. Yani çok kavgalar çıkacak önümüzdeki Nisan'dan sonra. Şimdiden hazırlıklı olun, haberiniz olsun. Ha, bu arada yani Kiracılar için de bazı şeyler çok böyle güzel ama öbür taraftan da yani kira artışları da belli oranların üstüne çıkabilir. Hani ucuza oturuyorum diye de çok sevinmeyin. Ev sahibi birdenbire manyak bir kira artışı getirebilir. Çünkü piyasadaki o civardaki evlerin fiyatları bu fiyat deyip sizin fiyatınızı birdenbire yüzde ikiden değil yüzde on beş falan zam yapabilir. Ondan sonraki yıllarda olmayabilir ama oralarda kiralar fazla artarsa onlar da artacak. Coştu arkadakiler. Hadi siz de coşun bakalım. Neşeniz bol olsun, kahkahanız güzel olsun. Ne kadar kötü haber versem de bazı şeyler iyi haberler. İyi bakın.